Cihan Padişahı Yavuz Sultan Selim Han yakınlarından şair Vehbi ile bir gün takışır, araları bozulur. Şair Vehbi sarayı terk eder, soluğu Van Müftüsü'nün yanında alır. Sultanla biraz aramız bozuldu der. Ben biraz burada kalayım, ne iş olsa yaparım. Ve katiplik yapmaya başlar Van Müftüsü'nün yanında. Aradan biraz zaman geçer. Yavuz Sultan Selim Han Vehbi'yi merak eder. Vehbi nerede der. Tabii kimse bilmiyor Vehbi'nin yerini. Vehbi kayıp. Sultan bulun der. Tabii herkesi bir telaş kaplar. Koskoca Osmanlı. Toprakları üç kıtada. Vehbi nereye gitti kim bilir. Vezirlerden bir tanesi Selim Han'a bir teklifte bulunur. Efendim der. Siz bir yarışma açsanız, bir mısra söyleseniz, gerisini tamamlayıp beyte tamam edene de büyük bir ödül koysanız. Bu yarışmaya der Vehbi dayanamaz katılır. Selim Han'ın aklına yatar, tamam der. Ve Selim Han bir mısra yazar. Mısra şöyledir. Bütün dünya benim olsa gamım gitmez, nedendir bu? Yarışmanın kuralı bu mısrayı beyte tamamlama. Tabi herkese haberler salınır, tellallar çağırtılır. Herkes mısrayı beyte tamamlamak için mısra yazacaktır. Tabi bu Van müftüsünün de kulağına gider. Van müftüsü de yarışmaya katılmak ister ve kendince bir mısra yazar. Ve düzeltmesi için de Vehbi'ye getirir. Şair Vehbi bakar ki hiç hoşuna gitmez mısra. İşte efendim der, şurasını şöyle yapsak, burasını böyle yapsak, şu şöyle olsa daha mı iyi olur gibicesinden her türlü müdahale eder mısraya ve mısra Van müftüsünün imzasıyla İstanbul'a gönderilir ama hakikatte Vehbi'nindir mısra. Tabi Yavuz Sultan Selim Han'ın önüne mısralar gelmekte ve eline bir mısra alır. Bir de bakar ki kim yazdı bunu der. Derler ki efendim bunu Van müftüsü yazdı. Tamam der, Van müftüsüne yazın. Ödülü Van müftüsü kazandı. Ödülünü gönderiyorum. Sen de bizim emaneti gönder der Yavuz Sultan Selim Han yazdığı mektupta. Vehbi'yi yazdığı mısradan tanıyacak kadar iyi tanımaktadır Yavuz Sultan Selim Han.
Vehbi'nin Yavuz Han'ın yazdığı mısraya karşılık olarak yazdığı mısra da bütün dünya benim olsa gamım gitmez nedendir bu. Vehbi'nin de karşılık olarak yazdığı ezelden gam türabıyla yoğrulmuş bir bedendir bu. Yani bir soru var ortada, soruya da verilen çok muhteşem bir cevap var. Yani Sultan Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri diyor ki cihan padişahı olduk, hala bu gamdan kurtulamadık. Bunun sebebi nedir? Vehbi de cevap veriyor ki burası gam yurdudur sultanım. Hakiki saadet asıl öz yurdumuz cennettir. Oraya kavuştuktan sonra rahata kavuşacağız demektedir.